Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz odun külü. Odun külü ne işe yarıyor diyorsanız bu kokarcanın bir numaralı düşmanı. Evet, bunu bu şekilde eliyorum. Eledikten sonra bak şu anda şu şekilde bu sene kış boyu yakmış olduğumuz odunlardan biriken kül. Bu kokarcanın bir numaralı düşmanı. <clears throat> Evet, bunu bu şekilde eliyoruz. Evet, böyle bu şekilde eliyoruz. Ve fındık bahçesine bunu şu gördüğünüz motoruna bunu dumanlama yapıyoruz. Bu doğal, hiçbir şeye zararı olmayan, eskilerimiz patateslere, soğanlara, sarımsaklara eskilerimiz ne yapardı? Bunu bize attırırlardı ve hiçbir böcek bunu gelmez ve vurmazdı. Ve şu anda da aynı pozisyonu bu kokarca denilen şeyde, evet, bunu bu şekilde eledikten sonra, evet, bunu böyle eliyoruz ve bunun şeyini buraya döküyoruz. Evet, şimdi elediğimize bakalım. Evet, aha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun içine biraz da korucu denilen bir ilaç var. Onu da karıştırdıktan sonra fındık bahçelerine Allah'ın izniyle bunu vurun, bana dua edersiniz. Evet, bu şekilde eliyoruz ve fındık bahçesine bunu motoruna, evet motorumuz bu. Bununla birlikte dumanlama yapıyoruz. on beş gün boyunca kokarca denilen alet gelmiyor. Zaten mevcut olan kokarcayı da bu e, toz ve dumanlama olduğu için kokarca denilen mahlukatta kan yok. Nefes olayı olduğu için nefesini tıkıyor, otomatikmen yok ediyor. Ben bunun testini yaptım. Şimdi de Allah izniyle fındık bahçelerinde bunun testini yapıyorum. Arkadaşlar, beklenen an geldi. Anlatmamıza gerek var mı? Evet, anlatmamıza gerek var. Çadırımızı serdik. Odun külümüzü vuruluşunun nasıl olduğunu size uygulamalı bir şekilde gösteriyorum. Hazırladığımız odun külümüzü motorumuza bu şekilde dolduruyoruz. Evet, bu şekilde. Ondan sonra motorumuzun kapağını yapıyoruz. Ve arkadaşlar, bugün bu e, uygulamadan sonra yarın sabahleyin geliyoruz. Bu çadırımızın üstüne Kokarca, böcek, kaçan, döşen, giden ne var ne yok hep birlikte kontrol ediyoruz. Bu on metre yukarıdan çıkıyor bu kül. on metreden sonra tekrar tarlamıza yayılıyor. Doğaya karışım olmuyor. Bu e, nasıl un eleğinde, unu elediğimiz zaman unun kepeği olur. Kül de aynen bu şekilde. Tarlamızda bu uygulamayı yaptıktan sonra yarın da tespitimizi yapıyoruz. Ama takip etmeyi unutmuyoruz. Evetleri destekliyoruz. Takip butonunu basıyoruz ve yarın hep birlikte çadırın üstünde öleni, kaçanı, göçeni hallediyoruz. Evet, şu anda motorumu çalıştırıyorum ve şeye geçiyoruz. Uygulamaya geçiyoruz.